Aracımız 1999 model Mazda 626 2000 motor benzinli, müşterimiz Bursa merkezden geldi. Araç şu anda 264.000 kilometrede. Araç sahibimizin başta şikayet ve istekleri kapak açılacak. Conta yanık, gayet açık ve net. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkartması ve bizi önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirinizi yazmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir. Kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz artık başlasın. Öncelikle aracımızı oluşabilecek hasar ve lekelere karşı koruma altına alıyoruz. Kapağımızı açmadan önce bir çalıştıralım. Aracımızın sesini duyalım. Gaz ver! Gaz ver! Sen mi stop ettin, kendisi mi stop etti? Kendisi stop etti. İlk başta bir tekleme var arkadaşlar. İlk gaz tepkimesinde. Tamam, stop et. Gaza geçince stop ediyor. Bakın çıt etti ya az önce. Gaza geçti. Erken gaza geçiyor sanırım. Bir bilgisayarda bakılması lazım. Bakalım bir yağ çubuğunu çekelim. Sıkıntısı neymiş? Yağda bir bozalaşma yok. Evet. Yağ kapağını açtığımızda da öyle bir şey gözükmüyor. Yağ su karıştırma gibi ama tabii açılırken yine belli olacak. İşlemlerimiz başlıyor. Aracımızın işlemlerini Yusuf ustamız gerçekleştirecek. Öncelikle silindir kapağının üzerini boşaltacak. Buji kablolarımız çıkacak. Bobin soketimiz çıkacak. Su hortumlarımız, gaz hortumlarımız, etrafında bulunan bütün soketler, klima kompresör girişi, hidrolik boruları hepsi çıkacak arkadaşlar. Ve kapağımıza ulaşacağız. Hava filtre bağlantımız sökülüyor. Hemen burada bir hava kütüğümüz var arkadaşlar. Direksiyon pompamızın hidrolik hortumunun bağlantı ayağı sökülüyor. Onluk bir sabitleme cıvatası mevcut. 10 lokma tornavidayla yerinden ayırdık. Buji kablolarımız sökülüyor. Soketimizi çıkarttık. Hava filtre kazanımız yerinden ayrılacak. Hava filtre kazanımızın kapağı çıktı. Hava filtresi kötü durumda arkadaşlar. Üstü temiz ama alttan bayağı bir dolmuş. Kazanımızın alt tarafında bu şekilde bir 13'lük sabitleme cıvatası var. Toplamda 2 tane fakat buradaki bağlantı somunu yok. Sadece burası var arkadaşlar. Toplarken buraya bir tane somun takacağız.
Pası görüyorsunuz. Bobin ayağımıza sabitli olan elektrik tesisatının soket sabitlemesini söküyoruz. Gördüğünüz gibi tesisat bu şekilde. Şu anda benzin enjektörlerinin soketlerini çıkartıyor ustamız. Ama benzin enjektörü yerinden oynuyor. Soketi çıkarırken enjektör yerinden oynuyor arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü nasıl oynuyor?
Bu lastik değişik bu enjektör.
Benzin enjektörünün lastiği değişecek dedi ustamız. Evet, gördüm. Bakalım diğer enjektörlerde var mı öyle bir şey? Yok, onda gözükmedi. Onda da gözükmüyor. Daha önceden gördüğünüz gibi birbirine kablolar bağlanmış. Bağlantı yerinden çıktı. Tekrar toplarken biz de bağlayacağız. Ama bunların şakası olmaz arkadaşlar. Düzgün bir elektrikçinin toplaması lazım. Bakın bu bağlıydı. Tamam eyvallah ama bu açık. Direkt benzine gidiyor. Şakası olmaz bu işlerin. Burada da bir tane kablomuz kopuk arkadaşlar. Lehimlenmesi lazım. Direksiyon pompasına gidiyor. LPG enjektörü. Enjektör soketlerimiz yerinden ayrıldı. Bunları takarken karıştırmayın. Aksi takdirde araç tekler gazda. Boğaz kelebeğinin üzerinde bulunan rolanti motorunun elektrik soketi sökülüyor. Potansiyometre, onun da soketi söküldü. Benzin giriş ve çıkış hortumlarımız söküldü. Boğaz kelebeğine giden su hortumunu yerinden ayırdık. Bir yandan Muhammed su hortumlarını söküyor. Diğer yandan da Yusuf Usta aracın Westinghouse'unun hortumunu söküyor arkadaşlar. Bu şekilde buradan emme manifolduna gidiyor. Westinghouse patlarsa frene bastığınızda fos fos ses yapar ve deforme olmuş. İyi mi ustam yoksa değişecek mi?
Valla bak. Ama şöyle tamam.
Bakalım toplarken yine değiştirebiliriz arkadaşlar. Deforme olmuş çünkü. Radyatör üst hortumumuz yerinden ayrıldı. Bakınız içeriden nasıl pas çıkıyor. Havalandırma borumuz söküldü. Ustamız bu parçanın değişmesi gerektiğini söyledi. Külbütör kapağımızın sabitleme cıvataları yerinden ayrılıyor. Sabitleme cıvatalarımız tam olarak bu noktalarda. Külbütör kapağımız yerinden ayrıldı. Kapak içerisi bu şekilde.
Şu anda eksentrik millerine ulaştık. Bu taraf egzoz eksentri, bu tarafta emme arkadaşlar. Hemen içeride de bujilerimiz var. Motorumuzun altına kütüğümüzü yerleştirdik. Bu kütük sayesinde motoru alttan karter bölgesine destekliyoruz. Liftimizi aşağı indirdiğimizde otomatikman motor yukarı çıkıyor. Burada da motor kulağı var arkadaşlar. Motor kulağının sabitleme cıvatalarını söktüğümüzde bu taraf boşta oluyor. Oynayabilirsiniz her türlü. Lifti indirdikçe motor kalkar. Lifti kaldırdıkça da motor aşağı iner. Bu şekilde bu taraftaki işlemlerinizi hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Çünkü trigerimiz falan sökülecek, kapak çıkacak. Crankla bağlantısını koparacağız yani eksentriğin. Şimdi egzoz manifold koruma sacımız yani ısı kalkanımız yerinden ayrılıyor. 3 adet onluk sabitleme cıvatası var. Bir tanesi kırık. Altta da bir tane var. 4 taneymiş arkadaşlar. Motor kulağımız yerinden ayrıldı. Şimdi direksiyon pompasının şurada bağlantı cıvataları var. Bunları sökeceğiz. Direksiyon pompasını ayıracağız kapaktan. Çıkarırken takılmaması için. Benzin enjektör kütüğümüz yerinden ayrıldı.
Bu sene bu değişik tamam. Ama kaçak var burada.
Evet, kaçak varmış. O-ring mi değişecek?
Orange, evet.
O-ringi değişecek dedi ustamız. Buradaki o-ring de değişecek.
Evet.
Tüm o-ringler değişecek o zaman. Takım haline değiştirmek en mantıklısı. Direksiyon pompamız yerinden ayrılıyor. Buradaki bağlantı cıvatasını ustamız söktü. Alt tarafta da var arkadaşlar aynı şekilde. Gergiyi ayarlamak için bir şu şekilde düz bir cıvata var. Onun bağlantı cıvatası var. O da yerinden ayrıldı. Evet, pompa ile ilgili işlemimiz kalmadı. Şuraya bağlanıyor arkadaşlar. Buradan bir sabitlemesi var. Bakın şurası bu ve burası.
Burada var. Neresi Abdullah?
Alt ve üstten kilitleniyor. Buradan da direksiyon kayışının gergisini ayarlıyorsunuz. Hidrolik hortumlarımız sökülüyor. Direksiyon pompamız tamamen yerinden ayrıldı. Triger, dış, üst kapağımız söküldü. Bu direksiyon hidroliğinden mi gelmiş? Evet.
Direksiyon ATF bu.
Abi nasıl bir ATF bu?
Direksiyon.
Direksiyon conta yakmış arkadaşlar. Yani contası yanık araçta böyle olur. Büyük ihtimal direksiyon hidrolik haznesine su girdi. Sudan dolayı da bu şekilde renk aldı. Aynı şanzıman yağına su karışıyor ya. O şekilde. Conta yaktığında da bu şekilde oluyor gerçi. Direksiyon hidrolik yağı tamamen değiştirilecek. Temizlenecek. Temiz koyulacak, boşaltılacak. O şekilde devir daim yapacağız ve temizleyeceğiz arkadaşlar. Yoksa direksiyon kutusunu, direksiyon pompasını, dişlerini, çarklarını hepsini bozar. V kayışımız yerinden ayrıldı. Kayışımızı kontrol ettiğimizde
Güzel.
Ama biraz kötü olmaya mı başlamış, bana mı öyle geliyor? Bak, ustamız iyi dedi, kullanabiliriz dedi. Tamam. Ustamın dediği diyorum, birdir bir ve triger dış alt kapağımız sökülüyor. Sağ tekerimizi söktük. Şimdi krank kasnağımızı yani pulimize ulaştık. Puliyi çıkartacağız arkadaşlar. Aşırı bir yağlanma var bu noktalarda. Diğer tarafta da arka tarafa doğru da bir yağlanma vermiş şuralara. Bakalım sorun ne çıkacak? Küçük tabancamızın gücü yetmedi. Şimdi büyükle deneyeceğiz. Gözünü sevdiğim büyüğü. Evet. Kasnağımız yerinden ayrıldı. Ustamız kontrolünü sağlıyor. Dişlerde, çarklarda bir problem var mı diye. Şu an bir şey gözükmüyor sanırım. Ama biraz yamulmuş. Evet. Düzelt. Araba tamam.
Yavaş yavaş.
Yağlanmayı görüyorsunuz. Eksentrik keçesi mi, krank keçesi mi birazdan belli olacak. Triger kayışımızın gergi bilyası sökülüyor. Devamında triger kayışımız yerinden ayrılacak. Triger kayışımız yerinden ayrıldı. Kayışımız yeni gibi ama yağlanmış arkadaşlar. Kayış değişecek. Şu anda eksentrik bölgesini daha net görüyoruz. Buralarda yağlanmalar, yani eksentrik keçelerinden kaçırmış büyük ihtimal. Belki de külbütör kapağından salıyor ya da şu bağlantı noktalarından salıyor. Kasnaklarımız çıkınca daha net belli olacak. Aracın devir daimi yeni arkadaşlar. Sanırım triger kayışı, devir daim hepsi bir değişmiş. Ama kayış yağlandığı için kauçuk özelliğini kaybediyor. Bu yüzden kayış değişecek fakat devir daimimiz kalacak. Bakınız. Parlak. Şimdi sırada eksentrik keplerimiz var. Eksentrik keplerimizi sökeceğiz ve eksentrik millerimizi yerinden ayıracağız ki silindir kapak sabitleme cıvatalarını sökelim. Eksentrik kasnağımız yerinden ayrıldı. Diğerini de söktük. Ustamız kasnağı kontrol ediyor. Herhangi bir kırık bir şey var mı diye. Nasıl keçeler? Evet. Bakınız şu keçe
Su keçe.
kaçak var. Burada da çok inceden ama en çok bu kısımda var arkadaşlar. Eksentrik keplerimizin onluk sabitleme cıvataları sökülüyor. Eksentrik keplerimiz yerinden ayrılıyor. Bunları sökerken kesinlikle yerlerini karıştırmayın. Yan yana koyun arkadaşlar. Takarken yanlış takarsanız eksentrik milini çizersiniz. Yanlış takıldığı için. Ve eksentrik millerimiz artık yerinden ayrılıyor. Şimdi sıradaki işlem silindir kapak sabitleme cıvataları. Bunlar arkadaşlar. Saplamalarımız sökülüyor. Saplamalarımızı 8 alyanla söküyoruz.
Tüm sabitleme cıvatalarımız söküldü. Toplamda 10 adet egzoz manifoldumuz yerinden ayrılacak. Alt taraftan egzoz boğazı ile olan bağlantılarını sökeceğiz. Aracımızı kaldırıyoruz. Emme manifoldunun bağlantı ayağı sökülüyor. Egzoz boğazımız sökülüyor. Silindir kapağımız yerinden ayrılıyor. Silindir kapak contamızı inceliyoruz. Contada pek bir şey gözükmüyor. Şurada var mı karartma falan buralarda ustam? Ama araçta antifriz kullanılmamış daha önce. Bu yüzden hep pas yapmış arkadaşlar.
Çatı yok bir şey. Kapak.
Contada bir problem gözükmüyor dedi.
Ha burada var. Ha.
Ha, buradan biraz yakmış. Evet. Burada da var. Burada çok yok da bu ikisinde var arkadaşlar daha çok. Ufaktan bir yağ yakma var sanırım. Belki de duman lastik.
Lastik, duman lastik.
Evet, duman lastiği dedi ustamız. Silindir kapağımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi emme manifoldumuz, egzoz manifoldumuz, bobinimiz, bağlantı ayaklarımız her biri yerinden ayrılacak ve silindir kapağımız tek kalacak. Kapakçı ustalarımıza gönderilmeye hazır pozisyona getirilecek. Egzoz manifoldumuz sökülüyor. 13'lük sabitleme cıvata ve somunları yerinden ayrılıyor. Sıra emme manifoldumuza geldi. Emme manifoldumuzun sabitleme cıvataları ve somunları sökülüyor. Cıvatalarımız 11'lik arkadaşlar. Emme manifoldumuz yerinden ayrıldı. Bağlantı ayağımız sökülüyor. Su kursağımız yerinden ayrıldı. İçerisini görüyorsunuz. Şuradaki boruları görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar artık çürümüş. Yeni miper çakılması lazım içine. Bu da tornada yapılıyor. Bobinimiz sökülüyor. Bağlantı ayağıyla beraber yerinden ayrıldı. Bujilerimiz sökülüyor. Bu gözde bir problem olduğunu düşündü ustamız. Bujide bir problem yokmuş arkadaşlar. Sadece içine cırt düşmüş. Onu çıkartmak için ustamız karga burnunu almış. Ben de bir şey var sandım. Biraz heyecan kattım. Tekrar eksentrik millerini yerlerine takıyoruz. Bakın burada 3 tane diş var. Burada 2 tane diş var arkadaşlar. 3 olan kısım egzoz tarafa geliyor. İkili olan kısım emme. Bakın şurası 2, burada 3 var. Şu anda sübaplarımızı görüyorsunuz. Egzoz ve emme sübapları.
İşte buradan vermiş şişirmeyi.
Buradan yakmış. Evet. Karartma var.
Bir şey var mı? Onu kapakçı karar verir.
Şu an net görünür bir şey yok.
Net olarak bir şey görünüyor.
Bir burası var diyoruz. Zaten
Yağ yok. Yağ, duman lastikleri yağ vermiş işte. Şuradan var.
bu noktadan da tamam.
Şişirme.
Artık gerisine kapakçımız karar verecek. Kapağımız kapakçıya gönderilmeye hazır.
Burcu çıkarttılar ama.
Evet, şu burcu alacağız. Kapağı takarken dengelemeyi sağlıyor. Blok yüzeyimiz temizleniyor. Blok yüzeyimiz güzel bir şekilde temizlendi. Önümüz açıkken benzin enjektörlerinin tesisatını sizlere göstereyim. Ne yazık ki bu şekilde arkadaşlar. Hepsi açık. Silindir kapak saplama yuvalarımıza fren hidroliği sıkacağız. Bu hidrolik sayesinde içerideki pas, pislik, bütün sıkıntılı olan şeyler temizlenecek. Paslarından, pisliklerinden arındırılacak. Silindir kapağımız gelene kadar bu şekilde içinde kalacak arkadaşlar. Çözülecek. Daha sonra havayla püskürterek, bez yardımıyla kapatarak güzel bir şekilde temizleyeceğiz. Aracımızın işlemleri şu anlık bitti. Otoparkımıza çekeceğiz ve kapak geldiğinde işlemlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. 30 Aralık Cuma gününden herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Aracımızı işletmemize getirdik. Bugün kapağımızı toplayacağız. Eski hidroliklerimiz bir haftadır duruyor hala. Güzelce temizlenmiştir. Şimdi havayla yerinden çıkartacağız. Aracın direksiyon hidroliğini göstermek istiyorum. Hidroliği tamamen boşaltacağız. Yeni hidrolik koyacağız. Ayrıca bir tane Renault 19 Megane motor Rektefe'den geldi. Toparlamasını yapıyoruz. Çok yakında YouTube kanalımızda olacak veya yayında da olabilir. Hangi video önce yayında olursa onu paylaşacağız arkadaşlar. İzlemeyi kesinlikle unutmayın. Şimdi Mazda'mızın parçalarını temizleyeceğiz. Külbütör kapağımız temizleniyor. Benzin enjektör kütüğümüz temizleniyor. Montajı yapmadan önce Ercan Usta su hortumlarını, yakıt hortumlarını her birini kontrol ediyor ve motor etrafını gördüğünüz gibi temizliyor. Çok pis çünkü arkadaşlar.
Şuraya pas atmış da nereden atmış? Tıpalara bakıyoruz.
Paslanma olduğu için su kaçağı tapalardan mı, blok tapalarından mı diye kontrolünü etti.
Ya da eskidendir.
Belki de eskidir, evet.
Şu boru buradan patlak bak.
Nasıl?
Delik var orada, onu kaynattıralım. Bayağı bir şey.
Burada mı delik var? Onu nasıl gördün ya?
Çürük bak burası. Bir vursan tornavidayla içine
Tamam.
sarı kaynak olur.
Triger kapağımız temizleniyor. Bobin bağlantı ayağımız, bobin etrafımızda bulunan bütün pislikler temizleniyor.
Tamam tamam.
Evet, bura zaten kaçırıyormuş.
Yenileyeceğiz.
Aynen arkadaşlar. Çürük. Bunu yenileyeceğiz. Ustamız boruyu tamamen yerinden ayıracak.
Şimdi bu araba contayı niye yakmış Emrah? Yani suyu nereden kaçırmış? Tamam her şeyi güzel söktük taktık da. Çürük işte.
Baksana çürük.
Yani bunu elden geçirmeden toplamanın bir anlamı yok ki.
Evet. Bunu elden geçirmeden toplamanın bir anlamı yok dedi ustamız güzelce. Şimdi bunu tamir edecek.
İşte buradan kullanalım. Varsa yenisini isteyeceğiz, yoksa tamir olacak.
Yok abi, parçası yok. Birçok parçasını bulamadık.
Bunun yeni contası var mı abi?
Onun contası yok abi.
Yok mu? O yüzden
Yok, contası yok.
Onda conta yok.
ellemiyoruz.
Blok tapalarında bir şey yok.
Boruları değiştirmişler ama boruyu değiştirmemişler yani.
Sağlam ya. Bu sonuçta içeriye giriyor.
Bak tam elinin dibi çürük bak.
Arka. Tam burayı anladım.
Orayı kaynatacağız onu.
Tamam ya.
Bak bu orlik buraya dayanıyor ya.
Tamam biliyorum.
Bence sıkıntı olmaz.
Ufuktan malzemeleri al.
Tamam. Ustalarımız tamir edecek.
Sen oraya sarı at.
Kaynat.
Sen at sarıyı. Bir de şu Bilal bu iniyor mu şimdi?
Buradan daha önceden bir tamir görmüş.
Abi bu
Yenisi yok bunun da, müşterimiz kendisi temin etsin.
Yenisi yok. Yenisi yok. Müşterimize tabi belirteceğiz bunu. Bu parçanın aynısından bulabilirse eğer daha sonra takacağız. Ama yok arkadaşlar. Bu Mazda'lar eski modellerde parça sıkıntısı yaşıyoruz gerçekten.
Dohc motor.
Dohc motor, evet. Bir süre bu şekilde ilaçlı kalacak. Yağları çözülsün.
Arkadaşlar sanki motor rektifiye yapılmış bu araca. Rektifiyeden gelmiş. Öyle bir temizlik oldu. Parlıyor yani maşallah. Bakın blok, şanzıman
Abla hadi
tertemiz oldu. Yeni silindir kapak contamız ambalajından ayrılıyor. Silindir kapak contamızı yüzeye yerleştirdik. Yağ kanalı, su kanalı çok önemli arkadaşlar. Karıştırılmasın. Bir alt arabaya 1.4 contası takarsanız piston yukarı çıkmaz. Tekrar kapak açmak zorunda kalırsınız. Kesinlikle bu aşamada özen gösterin. İşi yapacak arkadaşlar. Bujilerimiz değiştiriliyor. 4 adet yeni buji aldık arkadaşlar. Kapağımız kapakçıdan geldi. Kapağımıza yapılan işlemleri sıralayalım. Yüzey taşlama, yuva taşlama, sübap alıştırma, sübap değişimi, guide değişimi, duman lastiği değişimi, 6 adet el coil tapa değişimi, temizlik, montaj olarak bizlere gönderildi. Yani el coil derken bu cıvatalar yalama oluyor arkadaşlar. Bunlara el coil atıyorlar, yeni diş atıyorlar. 6 adet yenileme işlemi gerçekleştirmiş ustalarımız. Arka borumuzun montajı yapıldı. Buradaki hortumumuzu değiştirdik. Eme manifoldu montajı gerçekleştirildi. Bağlantı ayağını taktık. Diğer bağlantı ayakları takılacak. Şunu önce bir teller misin? Senden ayna pozisyonu bekliyorum. Eksantrik keplerimiz sökülüyor. Silindir kapak saplama cıvatalarımızı sıkacağız. Bağlantı ayağımız temizlendi. Şimdi silindir kapağımızı blok yüzeyine yerleştireceğiz. Silindir kapak saplama cıvatalarımızı torklama aşamasına geldik. Torklama işlemimiz 3 set halinde devam edecek. İlk set 5 kilo, ikinci set 8 kilo, son set 10 kilogram olarak tamamlanacak. Torklama işlemimiz tamamlandı. Şimdi eksantrik millerimiz ve eksantrik keplerini takıyoruz. Değişen subaplarımız bunlar arkadaşlar. Şimdi eksantrik kasnağımızın ve krankımızın sentesi ayarlanacak. Eksantriklerimiz dönerken yağlama işlemini gerçekleştiriyoruz. Yani kadehlere yağsız bir şekilde çarpıp çizilmemesi için. Külbütör kapak boyama işlemimiz gerçekleştirildi.
Triger kayışımızı takmadan önce önümüz açıkken size üst tarafın sentesini göstereyim. Bakın I ve E ve şu ortada iki tane çizgi var arkadaşlar.
Ve kamlar
Bunlar birbirine paralel ve kamlar bu iki taraf açık olması lazım.
ters yönlü yani.
Bu taraflar basması lazım. Bakın böyle. Burası da açık. Buna çok dikkat edin.
2000 ile 1.6'yı da karıştırmasınlar yani.
Evet. 2000 motor bu. 1.6 ile karıştırmayalım. Alt tarafta da krank dişisindeki çukuru görüyorsunuz arkadaşlar. Yuvarlak. O da hemen blokta bir tane çubuk var. Bakın V gibi. Tam ortada. Birbirine bu şekilde paralel olacak. Bu sayede alt tarafta sentede. Çekimlerimize personellerimizden Abdullah devam edecek. Benim işim var arkadaşlar. Gitmem gerekiyor. Artık Abdullah'ın sesinden çekimleri dinleyeceksiniz. Umarım beğenirsiniz.
Mazda egzoz manifoldumuz şu anda yerleştiriliyor. Egzoz manifoldumuzun 3 tane somunu yerleştirildi. Sonra sıkılacak. Dağıtıcı kursağımız takılıyor. Contamız ve sıvı contamızı uyguladık. 3 adet sabitleme cıvatamız sıkıldı. Mazda triger kayışımızın gergi bilyesi takılıyor. Egzoz ısı kalkanımız takılıyor. Enjektörlerimiz monte edildi. Triger kapağımız takılıyor. Külbütör kapağımıza yeni contamızı yerleştirdik. Az sonra montajını gerçekleştireceğiz. Külbütör kapağımız takıldı. Cıvatalar yerleştiriliyor. Direksiyon pompamızın montajı gerçekleştiriliyor. Bobinimizin ayakları sabitleniyor. Bobin bağlantımız gerçekleştiriliyor. Bobinimizin soket bağlantısı gerçekleştiriliyor. Enjektör tesisatımız takılıyor. Hava filtre kazanımız takılıyor.
Kasnağımız takıldı. V kayışımız takılıyor. Motor suyumuz ekleniyor. Hava boşluğumuz az sonra alınacak. Arabamızın tüm işlemleri tamamlandı. Şimdi ilk marşını yapıp sesini dinleteceğiz. Marş ver! Tüm işlemlerimiz tamam. Yağımızı koyuyoruz. Yeni yağımız. Gerekli kontrollerimiz sağlandı. Herhangi bir su kaçağı olmadığı tespit edildi. Antifrizimizi ekliyoruz.
Su havasını nereden alıyorsun? Beyinden mi? Hı hı. Ha, vidası var. Vida.
Gerekli tamiratlarımız yapıldı. İşlemlerimiz tamamlandı. Müşterimize hayırlı olsun. Araba tamam.
Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.